Ben Gözde.
Ben Yağmur.
Bugün sizinle birlikte ikili Survival serisine başlıyoruz. Biz biraz şey yaptık, topladık malzemeleri.
Aynen malzeme. Arkadaşlar öyle güzel bir Minecraft bulduk ki gerçek texture pack.
Yani texture pack.
Yani güneşe bakın, crafting table'a bakın yani.
Oha, güneşi hiç ben fark etmedim.
Ölüyorum. Ölüyorum ya.
Gerçekten arkadaşlar çok güzel. Gördüğünüz gibi şöyle etrafı göstereyim size.
İneklere, domuza bakın aynen.
Domuz arkadaşlar, şu domuz. Çok güzel bence. Bu arada elma çok tatlı gözüküyor.
Ve gerçekçi.
Evet. Şimdi biz Yağmur'la birkaç bir şey topladık. Şimdi uzaklaşacağız.
Evet, şimdi karşıya geçeceğiz.
Hadi Yağmurcuğum.
Geçelim. Su bile çok gerçekçi var ya.
Bence de arkadaşlar, zaten serinin adı Gerçekçi Minecraft.
Aynen.
Bunu da söyleyeyim.
Başta da gerçekçi Minecraft Survivor oynuyoruz yazalım.
Bence de. Çünkü çok gerçekten, tekrar diyorum, çok gerçekçi. Şöyle göstereyim tepe.
Yapraklar bile çok güzel, ağaç yaprakları.
Arkadaşlar şöyle tepeye çıkayım, göstereyim size her yeri. Ay, çıkamadım. Neyse. Yağmur gel gezelim. Bu arada video çektiğim için biraz kasacak maalesef. Hadi Yağmur. Sen git, ben geliyorum peşine.
Tamam şöyle. Ben ağaç kazıyorum.
Bu arada arkadaşlar oyun yüklüyordum. Basketbol kısa yolu oluşturuldu yazdı şurada.
Basketbolda çekmeyi düşünüyoruz.
Evet, hatta Yağmur sanırım çekmiş ama silinmiş.
Aynen silindi.
Arkadaşlar bu arada biz yakında cezalı yarışmalar çekeceğiz. Şimdilik oyun videoları çekiyoruz ama sadece oyun videoları çekmeyeceğiz.
Evet.
Sizin için, sizin eğlencenizi yani eğlenceli şeyler çekmeyi istiyoruz.
Arkadaşlar bu arada benim sesim de biraz kötü çıkabilir çünkü ben nezle oldum.
<laughs> Benim de kötü çıkabilir.
Bu arada arkadaşlar Gözde başka bir videoda belirtmiş midir bilmiyorum. Gözde'nin Survivor videosu yani serisi silindi.
Evet, söylemiştim. Maalesef silindi. Bu arada 15.0 full versiyonda oynuyoruz. Bugün keşfettim daha.
Aynen.
Ve çok güzel. Texture pack'ler geldi.
Bir de bunun diğer şeyi var.
O da build 3.
Yani hayır, diğer şeyi var. Yani diğer gerçekçi modu var.
Texture pack'i var.
Ama o gerçekçi modu biz sevmedik diğerini.
Evet. Yağmur benim bayağı bir odunum oldu.
Artık yola çıkalım mı diyoruz?
Bir saniye. Yağmur.
Hı.
Boyaya bakar mısın? Arkadaşlar boyaya bakar mısınız? İki tane veriyor. Çok güzel arkadaşlar, dediğimiz gibi. Biz bayıldık. Crafting table.
Bu ne?
Yağmur. Oraya dokun. Kum taşı işte.
Ha.
Arkadaşlar şu lever.
Gerçekten çok güzel.
Evet Yağmur, akşam oluyor, hadi gidelim.
Ha?
Gidelim, akşam oluyor.
Bir dakika. Ben şunları çevireyim.
Hadi. Arkadaşlar maalesef şeyler gene küçük bu envanterler falan. Ve Yağmur daha 3 dakika olmuş. Ben domuzu keseceğim. <coughs> Oha, tavuğa bak.
Ne?
Tavuk.
Oha.
Ay çok tatlı. Seni öldürmek istiyorum.
Elma düştü. 2 tane elma var.
Tamam.
Bende.
Şeker kamışı. Oo, şeker kamışına bak. Arkadaşlar şarjım bitiyor. Bir saniye şarja takıp hemen geliyorum. Evet arkadaşlar, geri döndük. Şimdi ben odun kömürü yapacağım. Yağmur odun toplayacak biraz daha.
Evet.
Ben de odun kömürü yapacağım, odun toplayıp.
Benim baltam nerede?
Bilmiyorum.
Yok. Burada. Arkadaşlar.
İnşallah güzel bir seri olur.
Aynen arkadaşlar, bu arada kanalımıza abone olmayı, like atmayı ve videoyu paylaşmayı, bizi desteklemeyi kısacası unutmayın.
Evet, bu arada yorumlarınız bizim için çok önemli.
Evet. Bu arada arkadaşlar her like bizi çok sevindiriyor ve her abone bizi çok mutlu ediyor.
Evet, yani bir abone gelse bile hemen video çekmek istiyoruz.
Aynen. Yani bizi daha çok destekleyip daha çok abone olmasını sağlarsanız, yani nasıl sağlayacağız diye sorarsanız videoları paylaşın. O şekilde daha çok kişi izler ve daha çok kişi abone olur bize.
Evet. Ben crafting table yaptım, gelmedi. Şimdi fırın falan yapacağım arkadaşlar. Çünkü neden maalesef arkadaşlar bu arada fırını gösteriyorum. 2 tane yaptım galiba. Arkadaşlar fırın çok güzel gerçekçi.
Gözde bende 4 tane elma var. Elma dökülüyor her yerden.
Tamam Yağmur, ben de odun kömürü yapacağım.
<laughs> Tamam yap da ışıklandır şurayı.
Yağmur fırına bir baksana, gel.
Çok güzel.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bu da fırın. Çok güzel. Daha bak
Bu arada biz City moddayız.
City diye bir mod var. Kömür de şu şekilde. Şu.
Ne?
Bak şu.
Oha.
Çok güzel değil mi?
Ne kadar güzel.
Tamam, crafting table'a gireyim. Ve bize şey yapayım ben. Meşale yapayım. Arkadaşlar meşaleyi de göstereceğim bir saniye. Meşale süper. Zaten ona bir şey demiyorum. Meşale süper.
Oha, o neydi az önce senin bir şey yaptın?
Meşale bu.
Hayır, bir girsene. Yukarı. Ha, boya. Oo, ne ya, ne kadar güzelmiş boya.
Bu kağıt. Kağıda bak.
Bakayım. Göremiyorum. Oha, çok güzel.
Çok güzel değil mi?
Bu ne? Şuradaki.
On kase.
Ha gel ikinci soruşum arkadaşlar kaseyi.
Şimdi torç koydum. Tam biz burada biraz duralım arkadaşlar. Bu arada odun toplayalım.
O sıra videoyu durdur ve sabah olana kadar belki.
Yani sabahına kadar videoyu durduruyorum.
Bekliyoruz, bekliyoruz, bekliyoruz.
Bekliyoruz, bekliyoruz, bekliyoruz.
Güneş.
Arkadaşlar güneş doğuyor. Çok güzel. Ben bunun resmini çekeceğim. Evet çektim. Çok güzel çünkü. Değil mi Yağmur? Of, çok güzel.
Aynen. Tamam Gözde, daha çekme.
Tamam arkadaşlar. Hadi Yağmur gidiyoruz.
Ya güneş çok güzel. Biraz daha çeksene. Tam oldu, bitti. Ay.
Yağmur. Hadi bot yapıyoruz arkadaşlar ve gidiyoruz. Yağmur niye crafting table'ı şey yapıyorsun?
Gidiyoruz.
Kızım bot yaptın mı?
Ana. <laughs> Tamam ay koyuyorum.
Yap. O zaman sen bot yap, ben senin arkana binerim.
Tamam. Hayır sen yap. Sonra ben binerim.
Tamam. Bir saniye bot. Heh. 16 tane bot yapabiliyor muyum? Ay be. Gel Yağmur.
Bir dakika.
Sen şöyle gidelim. Dur gel. Şu tarafa gidelim.
Bekle. Bot çok güzel ya.
Bence ooo.
Baksana.
Süper. Süper süper. Gel Yağmurcuğum gel. Gel. Dur. Şuraya odun koyacağım. Canım. Yağmur sürücü. Hadi bakalım.
Ben sürücüyüm. <clears throat>
<laughs> Evet gidiyoruz.
Nereye gidelim?
Hadi gidelim.
Oo, gidiyoruz.
Gidiyoruz. Ben de şuraları çekeyim.
Ay ay. <laughs> Gözler.
Arkadaşlar güneşi Yağmur'un kafasından güneşi gösteremiyor. Kafanı eğ.
Çok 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 koca kafalıyım değil mi arkadaşlar?
Kafanı eğ. Kafanı eğ. Heh, aferin.
Ama göremiyorum ki oğlum.
Biraz da eğ o zaman. Heh, evet arkadaşlar şu güneş. Aa, ben burada parti veriyorum. Ay pardon.
Oh.
Tekneye vurdum sana geldi. Gerçekten öyle oluyor mu? Bakayım.
Oh.
Ve çok... Dur sana vurunca kaç canın gidiyor?
Bir. 1,5. Bir. Gözde öleceğim bak.
Ben böyle... Tamam şeker kamışı.
Allah. <laughs> Bir yerlere uçuyoruz gidiyoruz. <laughs>
Yağmur şeker kamışı.
Ya git of Gözde.
Uf Yağmur.
Git al sonra gel geri.
Gitmeyeceksin değil mi?
Arkadaşlar boşuna şey uğraştırıyor, yapıyor.
Dur.
İnemiyorum. Arkadaş ama şeker kamışı önemli.
Allah
Harita yapacağız. Aldım. Gidiyorum.
çok tatlı gözüküyor değil mi?
Yağmur. <laughs> Yağmur. Ben neyim?
Peri. Ay, gelmişiz bile. Sana bakarken. Gelsene.
Niye iniyorum? 10 dakika oldu bu arada.
<coughs>
Nereye geldik biz? Ay kızım çıkamıyorum suya gene.
Allah.
Heh, tamam. Ay evet, buraya ev yapmalıyız. Bizim geldiğimiz yer değil mi burası?
Nereye? Aa.
Arkadaşlar aşık oldum. Çok güzel bir çiçek. Evet, biz burada yaşamalıyız. Bence. Şimdi Yağmurcuğum crafting table'ı koyar mısın şuraya?
Gelir misin canım sen bir?
Ya manzaralı ev yapacağız. Aa,
Gözde hep aşık oluyor zaten.
çok güzel ama. Arkadaşlar çok tuhaf sesler çıkarttığımı biliyorum, kusura bakmayın.
Şuraya yapabiliriz. Bak.
Yes. Yes yes.
Tam şeylik.
Oo tam güzellik.
Aynen tam.
Ay bir saniye. Evet arkadaşlar.
Kaç saniye olmuş? Yani kaç dakika?
11. 3 dakika daha yaparsak.
Tam. 14.
Ay düştüm. Dur bu kadar değil.
Oy.
Yağmur bu kadar yeter.
Ne?
Evin boyutu.
Ay yeter. Biraz daha hatta şöyle.
Yok yok iyi bu.
Hayır. İlla. Nasıl geçeceğiz biz Gözde buradan? Böyle böyle sürtünerek mi geçeceğiz?
Hayır, evimizin yönünü şu tarafa doğru yapacağız.
Ama manzaralı olması için bu tarafa doğru yapacağız.
He. O zaman kumla kaplayayım ben şuraları.
Yok ya. <laughs> Arkaya doğru yapalım.
Ha şu tarafa doğru yapalım bak manzaralı.
Hayır hayır. Bu tarafa doğru yapalım. Sonuçta camlarla kaplayacağız ya.
Ha buraya yapalım. Buraya buraya, evet buraya kesin. Kesinlikle buraya yapmalıyız.
Neyi?
Evimizi. Ay doğru. Ha camlarla kaplayacağız sonuçta değil mi?
Hani sonuçta camla örteceğiz. Neyse hadi.
Dur bir saniye. Şuranın şeklini bozmak istemiyorum. Bir yer var, oranın şekli bozulmuş. Orayı düzelteceğim. Oha bende bayağı bir kum varmış. Daha yeni haberim var.
Gözde 5 şey yap. Kat.
Tamam bir saniye, ben bir şeyler ayarlıyorum. Heh. Yağmur. Üf. Yağmur eve giremiyorum. Gitsene.
Oh canıma dedi. Çık çık kış kış.
Gözde.
Kış.
Ben öyle yapmıyorum sana vurarak.
Tamam gel gel. Kıyamadım gel. Yağmur! Beni evin içinde mi bırakacaksın?
Kapıdan çık.
Kapı var mı?
Kapı yap. <laughs>
Uf Yağmur of.
Ya da videoyu burada bitirelim mi yoksa 14 dakikada olmadı mı?
15 dakika olsun önce.
Hayır ama daha şey kapak. 26 da saniye. Kaç dakika oldu?
Yağmur kapı. Ha intro mu?
Evet.
Intro olmaz ki. Eklenmez.
Niye eklenmez?
Neyse ekleriz. Tamam. O zaman arkadaşlar
Nerede bir dakika? Kaç dakika olmuş?
13.
Bakayım. Ben bir bakabilir miyim? Açar mısın?
Arkadaşlar videoyu burada bitirelim artık. 14 dakika oldu. Tekrar söylüyorum. Like atmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Videomuzu paylaşmayı unutmayın. Abone olun.
Kısacası bizi desteklemeyi unutmayın.
Bir sonraki videolarda görüşmek üzere.
Bir dakika arkadaşlar, bu arada biz bu <laughs> evi sonra tamamlarız.
Evet, bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Bay bay.
Bay bay.